<coughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Hayırlı bayramlar diliyorum öncelikle. Sensizlik öyle zor ki sevgilim. Sensizlik öyle zor ki sevgilim. Sen gittin gideli, senin hayalinle yaşıyorum sevgilim. Sensizlik öyle zor ki sevgilim. Sen gittin gideli, senin hayalinle yaşıyorum sevgilim. Sensizlik öyle zor ki sevgilim. Sen gittin gideli, senin hayalinle yaşıyorum sevgilim. Ne olur gel sevgilim, ne olur dön gel sevgilim. Bitsin bu özlem, bitsin bu hasret. Ne olur gel sevgilim.